Bir öğrenci sürtünme ile elektriklenme deneyleri için öncesinde nötr olan çubuklar ve kumaşları birbirine sürtünce kumaşlar ve çubukların son yük durumları tespit ediliyor. K ve L maddelerinin sürtünmeden sonraki yük durumları aşağıdaki gibi. Buna göre K ve L ile ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur? Birbirine sürtünen çubuk ve kumaşların son yüklerini biliyorsak ki burada çubuğun eksi yüklü olduğunu, kumaşın da artı yüklü olduğunu biliyoruz. Bunların hangi cins madde olduğunu bulabiliriz tabii ki. Eksi olduğuna göre bu ebonittir. Artı olan kumaş da yün kumaştır. Çünkü ebonit yün kumaşa sürtünür ve eksi yüklenir. Yün kumaş da artı yüklenir. Bakalım. K yün kumaş, L ebonit çubuk olabilir. Evet olabilir. Bu ifade doğrudur. 2. K'den L'ye negatif yükler geçmiştir. K'den L'ye negatif yükler geçtiği doğru mu? Evet. Demek ki eksi yüklendiğine göre negatif yük fazlası var. K'de de tabii eksiler gittiği için artı yük fazlası olur. Bu da doğru. 3. L'den K'ye pozitif yükler geçmiştir. Pozitif yükler hareketsiz olduğu için zaten geçmiş mi geçmemiş mi diye mantık yürütmeye gerek yok. Direkt eliyoruz. Cevabımız doğruları istediği için 1 ve 2 yani C seçeneği. Bir öğrenci sürtünme ile elektriklenme deneyleri için öncesinde nötr olan çubuklar ve kumaşları birbirine sürtünce kumaşlar ve çubukların son yük durumları tespit ediliyor. M ve N maddelerinin sürtünmeden sonraki yük durumları aşağıdaki gibi. Buna göre M ve N ile ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur? Başlangıçta nötrse son yüklerini biliyorsak çubuk örneğin artı yüklüymüş, kumaş da eksi yüklüymüş. Bunların hangi madde olduğunu biliriz. Kumaş ipektir, çubuk da cam çubuktur. Cam çubuk ipek kumaşa sürtündüğü zaman cam çubuk artı yüklenir, ipek kumaş da eksi yüklenir. Bakalım. M'den N'ye geçen pozitif yük sayısı N'den M'ye geçene göre daha fazla olmuştur. Bir defa pozitif yük bir maddeden diğer maddeye geçmediği için bunu direkt eliyoruz. 2. M ipek kumaş, N cam çubuk olabilir. Evet olabilir. Biz de öyle bulduk. 3. N'den M'ye negatif yük geçişi olmuştur. N'den M'ye artı olduğuna göre N negatif yük kaybetmiştir. M eksi yüklendiğine göre negatif yük kazanmıştır. Burada da bundan bahsediyor. O zaman cevabımız 2 ve 3 yani D seçeneği. Elektriklenme ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Maddede bulunan negatif yük dengesinin bozulmasıdır. Maddede negatif yük tek bir yükün dengesi olmaz. Negatifle pozitif yük dengesi gibi bir denge deseydi mantıklı olurdu. Bunu eliyorum. B. Bir maddeden başka bir maddeye proton ve elektronların geçmesiyle oluşabilir. Protonlar artı yüklü olduğu için hareket etmez. Bu da mümkün değil. C. Şimşekler yüklü bulutlar ile yeryüzü arasında elektrik yükü aktarımından kaynaklanır.
Bu elektriklenmenin kaynağı değil sonucudur. Bunu da eliyoruz. Elektriklenme olduktan sonra bir yük aktarımı olur. Ama burada kaynağı budur dediği için bunu eledik. Fabrika bacalarındaki filtrelerin elektriklendirilmesi sonucunda dumandaki tozlar filtreye yapışır. Bu elektriklenmenin sanayide ya da günlük hayatta kullanımına örnek olan bir örnektir ve bir elektriklenme örneğidir. O yüzden bu ifademiz doğrudur. Cevabımız D seçeneği. Kapıyı açmak için metal kulpa dokunan Ayşe'nin canı acıyor. Bu olay elektriklenmeye örnek olarak verilebilir. Bu olaydaki Ayşe'nin eli ve metal kulp arasındaki yük geçişi durumlarından hangilerinde verildiği gibi olabilir? Bakalım bir metal kulptan Ayşe'nin eline pozitif yükler geçiyor. Pozitif yükler hareket etmediği için eledim. 2. Metal kulptan Ayşe'nin eline negatif yük geçmiştir. Bu olabilir. 3. Ayşe'nin elinden metal kulpa pozitif yük geçmiştir. Bu olamaz. Dediğim gibi pozitif yükler hareket etmiyor. 4. Ayşe'nin elinden metal kulpa negatif yükler geçmiştir. Bu da olabilir. Ya ondan ona ya ondan ona ama sonuçta negatif yüklerin geçişiyle olabilir bu. Cevabımız bu durumda 2 ve 4 yani B seçeneği. Bir nötr plastik balon nötr yün kumaşa sürtünüp musluktan akan suya hiç temas ettirilmeden yaklaştırıldığında suyu kendine doğru çekmiştir. Bu durumdayken balon ve akan suyun yük durumları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Balonun nötr ve yün kumaşın nötr olduğunu söylüyor ve bunlar birbirine sürtünüyor. Balon plastik olduğu için ebonit yün kumaşa sürtündüğünde negatif yükle yüklenir. Demek ki balonun negatif yani eksi olduğunu biliyoruz. Su da nötrdür. Nötrle negatif yan yana geldiği zaman birbirini çekerler. Bakalım, su nötr, balon negatif. Doğru cevabımız B seçeneği. Yalıtkan bir iple bir düzenekte asılı olan L cismine K çubuğu dokunduruluyor. K cismini düzenekten ayırıp L cismine M cismi hiç temas ettirilmeden yaklaştırılıyor ve L ile M cisimleri birbirini çekiyor. Buna göre K, L ve M cisimlerinin son durumdaki yük cinsleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Elimizde dokundurma var. Dokundurmanın özelliği şu: birbirine dokunan iki cisim mutlaka aynı yükle yüklenir. Diğerinde de çekme var. Çekmenin olasılıkları fazla. Biz dokundurulmadan yola çıkarsak L ve K aynı olmalı. A şıkkında K pozitif, negatif, L pozitif yani aynı değil. Eledim. B şıkkında aynı. C şıkkında aynı değil. Eledim. D şıkkında pozitife negatif aynı değil. Eledim. Demek ki B seçeneğimiz doğrudur. L'yi de M ile çekiyor mu diye kontrol edelim. Zıt yüklü olduğu için çekiyor. Demek ki sorun yok. Cevabımız B seçeneği.
Elektriklenmeden yararlanılan günlük hayat örneklerindeki uygulamalarla ilgili olarak ifadelerinden hangileri yanlıştır? 1. Lazer yazıcılarda kağıt ile toner tozlarının nötrlendirilmesiyle toner tozları kağıda yapışır. İkisi de nötr olursa nötr nötre karşı herhangi bir itme çekme kuvveti uygulamaz. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. 2. Bazı elektrikli süpürgelerde toz torbası ile tozlar zıt cins yükle yüklenerek tozun torbaya yapışması sağlanır. Bu gayet mantıklı ve doğru bir ifadedir. Bunu doğru olarak alıyorum. 3. Beyaz eşyaların yüzeyleri boyanırken metal yüzey ile aynı yükle yüklenen boya metal yüzeye yapışır. Aynı yükler birbirini iteceği için tabii ki yapışmaz. O yüzden bu da yanlıştır. Cevabımız 1 ve 3 C seçeneğidir. Yük durumları dışında özdeş olan metal kürelerin ikili şekilde birbirlerine karşı etki durumları aşağıda verilmiştir. Buna göre özdeş cisimlerin her ikisinin de aynı yükle yüklü olabileceği durumlar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? İkisinin aynı yüklü olmasını istiyorum. Birbirini itiyorlar diyor. Birbirini ittiklerine göre ikisi aynı yüklüdür. Bunlar başka bir olasılığı yok. Aynı yüklüdür. Birbirlerini çekiyorlar. Çektiklerine göre biri nötr, diğeri yüklü olabilir. Ya da tam tersi, ya da çektiklerine göre biri eksi biri artı ya da diğeri eksi diğeri artı olabilir. Bu durumda aynı olmuyor. Aşağıda biri diğerini çekiyor gibi bir durum verilmiş. Bu ikinci durumla üçüncü durum aynı demektir. Biri diğerini çekiyor demek birbirlerini çekiyor demektir. Yukarıdaki farklı olasılıklar burada da geçerlidir. Bu olasılıklarda da görüldüğü gibi aynı yük olma ihtimalleri yoktur. Cevabımız bu sebepten dolayı birinci durumdur. Yani yalnız birinci durum A seçeneği.